Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Covid on dokuzun Eris varyantının dokuz kişide görüldüğünü geçtiğimiz günlerde açıkladı. Eris varyantı Türkiye'de yeniden kısıtlamalara sebep olur mu sorusu vatandaşlar tarafından merak ediliyor. Konuyla ilgili Aksu Haber'e konuşan vatandaşlar, tedbirleri şimdiden toplum olarak almalıyız dedi.
Covid'in yeni bir varyantı galiba. Vallahi hiç istemiyoruz. Yani artık hem deprem korkusu, hem içeride kalmak, hem dışarı çıkamamak. Nasıl bir şey olur bilemiyorum. Herhalde çok kötü olur. Psikolojikmen çok etkileneceğimizi düşünüyorum ama inşallah olmaz. İnşallah olmasın yani. Eskisi gibi bir pandemi. Ee, yani böyle eve kapanmalar, iş yerlerinin kapanmasını tabii ki istemeyiz. Zor bir dönemden geçiyoruz. Bilemiyorum yani bu sağlık açısından çözüm neyse artık ona göre davranmalıyız. Belki daha hijyenik, belki daha korunaklı yaşamalıyız.
Duyduk ama daha herhangi bir şey çıkmadı piyasaya olarak da. Kesinlikle girmeyiz tabii ki. Şu andaki Sağlık Bakanlığı'nın da açıklamasına göre herhangi bir korkacak bir şey olmadığını söyledi. Yani onu biliyoruz sadece. En basit örnek olarak kendi aile içerisinde güvence olarak sağlık, titizlik, toplum içerisinde fazla bulunmamak, hepsi bu.
Covid, Covid'in bir türü, e, hastetme e, ihtimali yüksek, öldürücülük oranı düşük diye bildiğim bir virüs. Gelmesini istemem. İnşallah mecbur kalmayız o günlere.
Grip gibi, aynı korona gibi diyorlar ama kapanması iyi olmaz bence. Çünkü çocuklar yeteri kadar şey, eğitim göremediler.
Herkes kendi koyulan kurallara uyarsa eğer öyle bir sıkıntı kalmaz. Öyle yayılma olmaz yani, kapanma falan olmaz. Herkes kurallara uyduğu sürece.
Yani ekonomimiz zaten iyi değil. Yani kapanmak da iyi olmayacak kanaatindeyim. Kendimizi korursak, maske takarsak, kalabalığa girmezsek. Yani budan da öldürücü şekli yok. Diğeri gibi, diğer varyant gibi yani şey değil, riskli değil. Yani dikkat edersek başarırız inşallah.
Geleceğini sanmıyorum. Şu an ülkenin ekonomik durumu onu kaldıracak zaman durumda değil ama inşallah iyi olur. Yapacak bir şey yok gelirse de.
İnşallah gelmez. İnşallah bizi bulmaz. Rabbim göstermesin bize. Kendi kendilerini korusunlar.